İbrahim Karagül, Epstein belgelerini niye yayınlıyorlar? Pedofilinin ötesine geçen notlar. Batı'nın kendi iç savaşına bakalım. Küresel elitler tasfiye olur, yeni dünya düzeni kurulur, yeni şok dalgalarına hazır olmalıyız. Epstein belgeleri olarak izlediğimiz vahim tablonun üstüne henüz kimse gitmedi. Ne bir soruşturma, ne bir tutuklama, ne bir görevden alma var. Meselenin Türkiye ayağına ilişkin de bir inceleme, soruşturma, en azından ilişkileri çözmeye dönük bilgilenme amaçlı kapsamlı bir çalışma başladı mı henüz bilmiyoruz. Özellikle Avrupa, çocuk cinayetlerinden pedofiliye, taşeron istihbarat yapılanmalarından şantaj ve kara para aklamaya kadar korkunç ilişkiler ortaya çıktı. Avrupa çürümüş. Liderlerin ülkelerini nasıl peşkeş çektiklerinden, kitlelerin nasıl bir tezgahla yönetildiğine kadar, Avrupa ülkelerinin ibretlik, vahim, çürümüş bir düzene nasıl mahkum olduğu açığa çıktı. Ama yine de korkunç bir pervasızlık, arsızlıkla her şey yolunda gidiyor gibi yapıyorlar. Seçimle gelen birçok batılı liderin aslında İsrail istihbaratının elinde nasıl kukla olduğunu, kendi ülkeleri üzerinde kumar oynadıklarını unutturmaya çalışıyorlar. Henüz erken, kitlelerde infial uyandırıcı belgeler sansürsüz biçimde henüz yayınlanmadı. Çok daha beter belgeler yayınlanacak, çok daha ürkütücü gelişmeler açığa çıkacak. Çocuk cinayetlerinin, satanist ayinlerin, gizli tarikatların ötesinde dünya düzeni dediğimiz, uluslararası düzen dediğimiz yapının aslında nasıl bir mafya yapılanması olduğu ortaya çıkacak. Avrupa liderleri ülkelerini çok uluslu şirketlere satmış. Bu mafyatik şeytani yapılanmada devlet iktidarını kullananların milletlerin kaderini çok uluslu şirketlere nasıl pazarladığı, milletlerin bu trafikte nasıl metaya çevrildiği, soykırım ve işgallerin bu çerçevede nasıl planlandığı, küresel kaynaklara yönelik yağmanın nasıl planlandığı daha net anlaşılacak. Açlığın, yoksulluğun, nüfus azaltma denemelerinin, hastalık ve ilaç sektöründeki katı denetimin, dünyayı elitler için yaşanabilir, diğerleri için yaşanamaz hale getirme planlarının nerelere vardığı anlaşılacak. Batılı dünya sisteminin kendi varlığını ayakta tutmak için insan ırkını yok etmeyi bile kafasına koyduğunu göreceğiz.
Epstein belgeleri sadece çocuklara yönelik vahşetlerle, sapkınlıklarla, İsrail istihbaratı için yürütülen taşeron işlerle sınırlı değil, daha derin, daha sarsıcı, daha kapsamlı bir şey deneniyor sanki. Uluslararası sistem dediğimiz yapının çöküşünü izliyoruz. 500 yıldır devam eden batılı düzenin çöküşünü izliyoruz. Kurdukları bütün kurumların, inşa ettikleri bütün yapıların iflasını izliyoruz. Etik, ahlaki, siyasi, itibari ne biriktirmişlerse hepsi yok oluyor. Ekonomik alanda rakipsiz olma özellikleri çoktan bitti. Şimdi güç, iktidar anlamında da çöküşün kapıları açıldı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan Amerika-Avrupa düzeni bitti. Dünya hızla yeni güç matematiğine yol alıyor. Bu matematikte batılı hegemonya artık olmayacak. Avrupa kendi kıtasına hapsolacak. Birleşik Avrupa'dan uzaklaşıp ulusal sınırlara yönelecek. Kaynak savaşlarında geç kalınmış Avrupa'yı ekonomik olarak da yere serecek. Avrupa belki de 21. yüzyılın en büyük kaybedeni olacak. Koca ülkelerin liderlerinin, yönetici elitlerinin bir taşeron istihbarat mafyasının elinde nasıl oyuncağa çevrildiğini Avrupa milletleri de izliyor olmalı. Bunun elbette toplumsal, siyasi sonuçları olacak. Peki neden yayınlıyorlar? Sistemik iç savaş mı var? Belgeleri Amerika Adalet Bakanlığı yayınlıyor, hem de sansürleyerek. Sansürlenmemiş hali daha yayınlanacak milyonlarca yeni belge ne tür sonuçlara yol açar? Peki Amerika-İsrail ortaklığı ortadayken bu belgeleri niye yayınlıyorlar? Kendi ayaklarına mı kurşun sıkıyorlar? Bunu neden yapsınlar? Asıl sarsıntı Amerika'nın kendi içinde yaşanıyor. Bakmayın Trump karşıtı protestolara, Amerika kendi içinde sistemik bir iç savaşa girmiş durumda. Bu bir Amerika iç savaşıdır. Avrupa düzeni sarsılırken Amerika da kendi içinde bir hesaplaşmaya gidiyor. Amerika kendi düzenini de değiştiriyor. Bu yüzden de hem Amerika hem de Avrupa'nın Epstein dosyalarındaki kirli çamaşırları ortaya dökülüyor. Çok uluslu şirketlere bile el konulabilir. İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan düzenin çöküşüyle bu düzene bağlı bütün kurumlar, ulusüstü yapılar, çok uluslu sözleşmeler, teamüller ve gelenekler de çöktü. Bu yüzden de bu düzenin tabutuna son çiviyi çakıyorlar. Öyleyse önümüzdeki günlerde çok daha şoke edici şeyler olacak demektir. Özellikle küresel finans ağlarını yöneten karteller hedef alınır. On yıllardır dünyayı yöneten elit azınlık hedef alınır. Para sistemi, kaynak düzeni, bunlara bağlı iktidar ilişkileri hedef alınır. İş öyle bir hale gelir ki çok uluslu şirketlere bile el koyma dönemi başlayabilir.
Uyumsuzlar yok edilecek. Dünya uyandı, eskinin sömürge düzeni ayakta duramıyor. Amerika ve Avrupa tek başına bu dünyaya yeniden hakim olma imkanına sahip değil. Gerçekçi olunacaksa yeni bir düzen kurmak, bu düzende de kendi paylarını yeniden tanımlamak zorundalar. İşte özellikle Amerika şu an bunu yapmaya çalışıyor. Batı içinde bir güç, eskinin bütün yapılarını tasfiye ediyor. Güç alanını yeniden tanımlıyor, yeni döneme uyumsuzları yok etmeye hazırlanıyor. Daha çok Yahudilerin yönettiği eski sistemin değişmesi, İsrail için ölümcül sonuçlara yol açacaktır. Küresel Yahudi Siyonizm kartelleri ağır yara alacak. Amerika ve Avrupa'da Yahudi denetim ve yönetim mekanizmaları artık sorgulanıyor. Gazze'deki soykırıma Avrupa'nın verdiği tepki sadece Gazze için değil, bu vesayete yönelik öfkeydi. Öyle bir dünyaya girdik ki fiziki haritalar bile değişir, güç blokları değişir, yeni süper güçler yükselir, eski süper güçlerin bazıları da zar zor ayakta kalır ve bu dünya batılı düzenin çöküşüdür. Şu an Epstein belgelerinde kontrollü yayın yapılıyor ama kapı aralandı. İsteseler de geri kalanları gizleme şansları olmayacak. Yayınlamak zorunda kalacaklar. Belki de Epstein belgeleri dışında başka örtülü ortaklıkların, kartellerin, kayıt dışı küresel düzen mimarlarının kirli çamaşırları da ortaya dökülecek. Artık ne yaparlarsa yapsınlar, bu düzeni ayakta tutmaları mümkün değil. Eski becerileri yetmeyecek, kontrollü kaos denemeleri yetmeyecek. Çünkü Batı'nın yüzyıllardır hiç karşılaşmadığı yeni güçler dünyanın denklemini sarsıyor. Asıl Batı'nın kendi iç savaşına bakalım. Bizler Amerika ve İsrail'in İran'a saldırısına odaklanırken Batı'nın kendi içindeki savaşa yeterince bakmıyoruz. Asıl oraya bakmak, ne tür arayışlara girdiklerine odaklanmak lazım. Göründüğü kadarıyla çok ciddi bir iç sorgulama, yeniden yapılanma arayışı var. Bu da eskinin suçlu, kirli, örtülü yapılarına bedel ödetmekten geçiyor. Eski düzeni yıkmaktan geçiyor. Özellikle Amerika şu an bunu deniyor. Bir önceki yazıda İsrail'in on yıllardır üstünde çalıştığı bütün cephelerin çöktüğünü yazmıştım. Suriye, Yemen, Sudan, Somali üzerinden bölgenin güçlü ülkelerini hırpalamaya dönük tarih tersine döndü. DAEŞ, PKK, Eş-Şebab gibi örgütler üzerinden yürüttükleri savaş tersine döndü. Şimdi Amerika'yı İran'a saldırtarak orada bir İsrail dostu devlet cephe kurmaya çalışıyorlar. Çünkü İsrail bütün bölgede yalnızlaştı, Birleşik Arap Emirlikleri ise İsrail yüzünden kendini patlattı. Ama İran senaryosu da başarısızlıkla sonuçlanır, bütün bölge ülkelerinin savaşı önlemeye dönük kararlı tutumu bu oyunu gördüklerine işaret ediyor.
İsrail bir 20. yüzyıl garnizonudur. O dönem Amerika ve Avrupa'ya lazımdı ama şimdi değil. Artık bu ülkeler için büyük bir yük ve İsrail yüzünden dünyayı kaybediyorlar. Bu yükü uzun süre taşıyamayacaklar. Epstein belgelerinde de gördüğümüz gibi İsrail istihbaratı bu yüzden bütün Avrupalı liderleri ve yöneticileri zaaflarını satın alarak kendine bağlamış, işi garantiye almaya çalışmış. Ama şimdi bu ağ açığa çıktı. O liderlerin bir geleceği yok. Avrupa'daki İsrail düzeni de çökecek ve Amerika bir Yahudi devleti kimliğinden ve dokunulmazlığından kurtulmaya çalışıyor. Amerika içindeki sistemik iç savaşın ana nedeni de bu. Türkiye bu yeni dünyaya belki de en hazır ülke. Bu yüzden de 10 yıldır inanılmaz bir kararlılıkla yol yürüyor. Bu yüzden de içeriden ağır saldırılar altında. Ama tökezlemeyecek. Türkiye gücünü arttırdıkça İsrail'in alanı daha da daralacak. İşlerin nereye varacağını kestirmek için Amerika içindeki güç savaşını, hesaplaşmasını adım adım izlemekte fayda var. Bütün işaretler orada kendini gösteriyor. Yeni şok dalgalarına hazır olmalıyız. İbrahim Karagül, Yeni Şafak. İbrahim Karagül, bebek eti yiyen yamyamlar, Epstein'ın ayağına Kabe örtüsü serenler, İsrail istihbaratına köle olan liderler, Türkiye'den daha çok korkacaksınız. Bu küresel istihbarat ağı çökertilecek. Epstein dosyası insanlığın tamamında karanlık bir dünyanın kapılarını açtı. Devletlerin, hükümetlerin, kurumların üstünde hukuktan ve kanundan bağımsız, dokunulmaz, kutsal ritüellerle yürütülen, tanrısal güç kullanmaya yönelen, insan hafızasının alamayacağı sapkınlıklarla yeni tür bir din inşa eden, insan genetiğinin ötesinde bir türler alemini ortaya çıkardı. Öyle ki insan kalmaya çalışanlar için ürkütücü, tehlikeli, büyük bir endişe kaynağı ortaya çıktı. Milletleri, devletleri, dünyayı yöneten bildiğimiz yönetim mekanizmalarının çok ötesinde bir güç alanının fotoğrafları netleşti. Bu varlıklarla aynı dünyayı paylaşmaya lanet edecek ölçüde kirli ve kanlı bir sınıfın hep söylenen ama varlığı ispatlanamayan korkunçlukları belki de ilk kez ortaya çıktı. Şiddet içeren video ve görüntüleri eleyerek yayınladık cümlesi çok daha korkunç şeylerin olduğunun ispatı niteliğinde. Sapkınlıkların, aşırılıkların, acımasızlıkların niteliğine bakılırsa bu yapı, bu ağ insan ırkına savaş açmış gibi. Bebekleri kurban etme, çocuklara tecavüz etme, cesetlerini parçalama, insan eti yeme gibi en vahşi hayvanların bile yapamayacağı şeyler dünyayı yöneten liderler arasında, küresel iktidar gücü kullananlar arasında yaygınmış.
Gazze'de binlerce çocuğu öldürenler de onlarmış ve bunu zevk için yapmışlar. Olay, ağ, ilişkiler, ritüeller dünyaya yayılmış. Zenginler, liderler, güç sahibi olanlar bildiğimiz dünya dışında başka bir dünya inşa etmiş. Yeryüzünün her yerinden kaçırdıkları küçük çocukları kendi sadist arzularını tatmin etmek için kullanmışlar. Epstein adasından yükselen çocuk çığlıkları arşa yükselmiş. Gazze'de soykırım yapan binlerce çocuğu, bebeği sistematik biçimde öldüren, öldürmek için bebek aradıklarını videolarla yayınlamaktan bile çekinmeyenler bunlarmış ve bunu zevk için yapmışlar. Gazze'deki çocuk soykırımıyla Epstein adasındaki çocuk kurban etme ve yeme ritüelleri aynıymış. Bugün o adada kazılar yapılsa toplu mezarlar bulunacağı açıktır. Mesele sapkınlıkla sınırlı değil. İsrail istihbaratı tarafından yönetilen bir yapı, şebeke, Amerikan istihbaratıyla birlikte dünyayı rehin almış. Liderlerin, zenginlerin tatmin edilemeyen hayvani arzularını kullanıp ülkeleri ele geçirmiş. Onlara şantaj yapmış, istediği doğrultuya çekmiş, istediği kararları aldırıp hepsini İsrail'in kölesi yapmış. İsrail aşırı sağ sadece Amerika'yı kontrol ediyor sanıyorduk. Avrupa ülkelerinin hepsini, lider ve yönetici elitlerini pedofili ve sapkınlıklarıyla ağına düşürüp ele geçirmiş. Demokrasi, hukuk, insan hakları, meşruiyet diyen bu adamlar aşağılık kimliklere dönmüş, dünyayı yangın yerine çevirmiş. Ortada dev bir istihbarat yapılanması var. Örtülü bir organizasyon, küresel çete var. Zenginliği ve gücü aralarında paylaşan, insan ırkını köle gibi gören bir imtiyazlılar sınıfı var. Ve burada hiçbir hukuk, ahlak, insani özellik yok. Birleşik Arap Emirlikleri'nden Amerika'ya, Fransa'dan İsveç'e birçok ülke bu ağa teslim olmuş. Kitleler yönlendirilmiş seçimlerle demokrasi oyunu oynarken <clears throat> Kitleler yönlendirilmiş seçimlerle demokrasi oyunu oynarken onlar gücü ve zenginlikleri talan etmiş, insan kanı üzerinde tepinmiş. Koca ülkelerin liderleri iki paralık adamlara, küçük serserilere dönmüş. Kendileri ve ülkeleri için aldıkları en küçük kararları bile bu yapıya onaylatan zavallılara dönmüş. Macron'un en küçük şeyi bile sorduğu, Avrupalı liderlerin onay almadan karar veremediği bu yapı devletleri ve milletleri oyuncak gibi kullanmış. Kabe'nin örtüsü halı yapılmış rezil kişilikler.
Kabe'nin örtüsünü bile Epstein'a göndermişler. O da evinde halı yapmış. Bakire kızlarını onlara sunan liderler varmış. İş ve sermaye dünyası çıkarları için bu ağla irtibat kurmak için canla başla uğraşmış. Rezil bir aşağılama, çürümüşlük ülkelere yayılmış. Saygın profil resimleriyle öne çıkanlar aslında 3 kuruşluk adamlarmış. İsrail ve Yahudiler dünyayı böyle yönetiyorlarmış. Neden kimse bunlara ses çıkarmıyor sorusunun bütün cevapları Epstein dosyalarında. Ki daha büyük çoğunluğu yayınlanmadı. Yayınlanırsa birçok ülkede liderlere ve yönetici çevrelere yönelik kitlesel bir tepki dalgasının gelişmesi muhtemel. Kendi sadist zevkleri için ülkelerini satan, insanlığı satan yönetici kadroların gücünün kırılması için bir fırsat ortaya çıkabilir. Bu dosyaların Amerika ve Avrupa'da ne tür sonuçlara yol açacağı görülecektir. İsrail istihbaratının bütün bu ülkelerde birinci derecede tehdit olarak tanımlanacağı görülecektir. Türkiye'den korkuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a saldırıları bunlar yönetmiş. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye bu çevrelerin nüfuz edemedikleri ender alanlarından biri. Rahatsızlıkları yazışmalara yansımış. Türkiye'den korkuyorlar. Mossad ve CIA'nin Türkiye'deki istihbarat taşeronu FETÖ'nün tasfiyesinden sonra elleri zayıflamış, Türkiye'de İsrail eksenli çevrelerin tasfiyesinin devam ettiğini söylüyorlar. Erdoğan'ın sadece içeride değil, küresel ölçekte ne büyük bir yapıyla mücadele ettiği Epstein belgeleriyle bir kez daha anlaşılıyor. Türkiye içinde Erdoğan ve Türkiye eksenine saldırıların tamamını bu çevre kurgulamış ve yönetmiş. Dolayısıyla bu yapıların hiçbiri masum değil. İfade özgürlüğü gibi kavramların arkasına sığınıp Türkiye ile savaşan bu yapıların tasfiyesinin ne kadar aciliyet kazandığı bu belgelerle de ortaya çıkmıştır. Epstein dosyasının Türkiye ayağı olağanüstü bir titizlikle sorgulanmalı. Bugünün ve yarının Türkiye'si için bu yapılmalı. MİT, Emniyet ve Adalet Bakanlığı sadece bu konu için özel birimler kurmalı. Türkiye'den çocuk kaçırmalar, Amerika üzerinden İsrail istihbaratıyla bağlantılar, para hareketleri ve sermaye transferleri incelikle sorgulanmalı. Özellikle Dubai bağlantılı her şey masaya yatırılmalı. Devletleri aşan büyük bir küresel istihbarat ağıyla yüzleşiyoruz. Ülkelere kader tayin eden, liderleri yöneten, savaşlara karar veren, dünyanın kaynaklarını denetleyen, milletleri köleleştiren bu azgın çevreyle mücadele bir insanlık seferberliğidir. Kapkaranlık bir dünya önümüze serildi. Kelimeleri bile kirleten, utandıran, aciz bırakan vahşet, sapkınlık örneklerine tanık oluyoruz. Kendilerini dinlerin, devletlerin, milletlerin üstünde gören bu sapkınlar ağının ülkelerden temizlenmesi için ne gerekiyorsa yapılmalı.
Yamyamlar topluluğu, İsrail'in küresel istihbarat ağı çökertilmeli. Türkiye, Rusya, Çin gibi ülkelerin yönetimlerine nüfuz edemedikleri, İsrail aşırı sağının bu ülkeleri tehdit ilan ettiği ortada. Öyleyse bu ülkeler bu yamyamlar topluluğuna karşı mücadelesini genişletmeli. İsrail'in küresel istihbarat ağı çökertilmeli. Bu istihbarat ağının tuzağına düşenler devlet yönetimlerinden, sermaye çevrelerinden tasfiye edilmeli. Bu gerçekler Yahudilere yönelik küresel çapta bir nefret dalgası oluşturacaktır. Bu dalganın Amerika ve Avrupa'da daha keskin olacağını tahmin ediyorum. Bu bir süre sonra bir intikam dalgasına dönüşürse kimse şaşırmasın. Gazze'deki soykırımda insan ırkına savaş ilan eden bu kabile aslında Yahudi de değildir ve Hazreti Musa ile hiçbir alakası yoktur. Tamamen başka bir din, başka bir ırkçılık, başka bir inanç birimi, bir bulaşıcı hastalık gibi insanlığa musallat olmuştur. İsrail coğrafya haritasından çıkarılmalı, Yahudilerin devlet olma hakkı elinden alınmalı, silahsızlandırılmalı, gücü elinden alınmalı, bütün ülkelerde kontrol altına alınmalı. İsrail'in silahlı gücü olan, Müslüman görünümlü ikinci İsrail olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin de tasfiye edilmesi, kontrol altına alınması, gerekirse emirliklerin dağıtılması şarttır. Epstein belgelerinin bir kısmının yayınlanması sadece Trump'a İran'a saldır şantajı değildir. Dünyayı yöneten o karanlık ağın deşifre edilmesidir. İsrail bağlantılı herkesin nasıl bir tehlike olduğunun açık edilmesidir. Devamı gelirse, bütün dosyalar yayınlanırsa bu İsrail'i çöküşe götürecek korkunç düşmanlıklarla yüzleştirecektir. Dünyanın yeniden kendi eksenine dönmesi gerekiyor. Her türlü komplonun, aşırılığın, sapkınlığın dünyayı, insanlığı rehin almasının önüne geçilmesi gerekiyor. 30 yıldır bütün devletleri İslam'la savaşa yönlendiren DAEŞ gibi İslamcı etiketli örgütlerle coğrafyamızı mahveden bu yapıyla mücadele en üst düzeyde önceliklidir. Türkiye'deki İsrail eli kesilmeli, içerideki operasyonlar Epstein'la kesişir mi? İsrail'in eli Türkiye topraklarında tamamen kesilmeli. İsrail bağlantılı, Epstein bağlantılı bu küresel çeteyle bağlantılı kim varsa İsrail elidir ve mutlak kesilmeli. Kimsenin özrü, bahanesi, kılıf uydurması ciddiye alınmamalı. Türkiye'deki uyuşturucu, fuhuş ve kumar operasyonlarının bir yerde bu yapıyla kesişeceği, bağının ortaya çıkacağı, daha geniş örgütlenmenin şekilleneceği ihtimali üzerinde durulmalı.
Türkiye'de çocuk ticareti yapanlarla bu çevreler arasındaki irtibat bir şekilde kurulabilir. Hem Türkiye hem de coğrafyamızda yeni bir mücadele cephesi açıldı. Bu sapkınlarla büyük bir savaş yürütülecek. Buna Türkiye'de zaten başlamıştı. Daha da genişleyecek. Öyleyse Erdoğan ve Türkiye eksenine daha da güç verme zamanıdır. İngiltere Başbakanı Keir Rodney Starmer'ın bile çocuk ticareti yaptığı, Dubai prenslerinin Kabe örtüsünü Epstein'ın ayaklarına serdiği, dünya liderlerinin İsrail istihbaratına kul köle olduğu bir dünyada soykırımlar, pedofili, çocuk kurban etmeler gibi vahşilikler yeryüzünü şeytan imparatorluğuna çevirecektir. Buna tahammül edemeyiz. İnsan nesli bu karanlığa mahkum olamaz. Artık peygamberler inmeyecek, kitapta inmeyecek. Öyleyse yeryüzünü düzeltmek bize, insanlığa, milletlere düşüyor. Öfkenizi asla küçültmeyin. Bir kez daha anlıyoruz ki Türkiye ekseni insanlığın sığınacağı eksenmiş. İbrahim Karagül, Yeni Şafak.